Osmanlı'yı 33 yıl yöneten 2. Abdülhamit döneminde yapılan bina geçmişte Ramazanoğlu ailesine aitmiş. Ailenin çocuklarından birinin sünnet düğününe Atatürk de katılmış. Başarılı bir şekilde restore edilen yalının duvarlarında Marc Chagall, Fevzi Karakaş, Fikret Mualla, Mustafa Ata, Mehmet Güler, Naci Balkan İslimyeli ve Bubi gibi sanatçıların tabloları da bulunuyor. Yalıdan muhteşem bir birinci ve ikinci köprü manzarası görünüyor. Aynı zamanda gece aydınlatılan Rumeli Hisarı'nı da görmek mümkün. Boğaz'da 366 tanesi tarihi niteliğe haiz toplamda 600 tane yalı bulunuyor. Bugün baktığınızda bu yalılardan sadece 4 ya da 5 tanesinin sahibi yüzyıllardır aynı aileler. Çoğu maalesef el değiştirmiş. Dünyanın en pahalı 10 evinden 2 tanesi Boğaziçi'nde yer alıyor. Bir tanesi Yeniköy'deki Şehzade Burhanettin Yalısı ki 150 milyon dolarlık bir fiyata sahipti ve Katar emirine satıldı. Diğer bir yalı ise hemen Rumeli Hisarı'nda ikinci köprünün altında yer alıyor. Tophane Müşiri Zeki Paşa Yalısı'nın fiyatı ise 115 milyon dolar. Yalı kelimesi Türkçe'ye Yunanca'dan gelmiş ve sahil kenarındaki evlere yalı denmiş. Fakat eğer yalı yolun gerisinde kalıyorsa bu sefer yol yalısı olarak adlandırılıyor. Osmanlı'nın ise bu tarz evlere verdiği çok güzel isimler var. Sahilhane veya deryahane gibi. Lebi Derya ise hemen denizin üzerinde bulunan yalılara verilen isim. Ne de olsa leb dudak demek, derya ile dudak dudağa anlamını taşımış Lebi Derya yalılar.
Şu anda Mihrabat Korusu'nda Anadolu yakasının en yeşil yerlerinden birindeyiz. Kanlıca'nın yukarısında, doğanın içinde yürüyüş yolları olan bir park burası. Size çay ve kahve içebileceğiniz, aynı zamanda Boğaz'ı ve iki köprüyü birden gören bir mekan sunuyor. Sultan 1. Mahmut'un döneminden beri burada bulunan koruda Sadrazam Damat İbrahim Paşa'nın inşa ettirip Sultan 3. Ahmet'e armağan ettiği Mihrabat Kasrı varmış. Ama bir Yeniçeri isyanında tamamen yok olmuş. Koru 2. Abdülhamit döneminde Kanlıca Körfezi'ndeki bir yalıyla beraber Mısır Hıdivi Abbas Halim Paşa'nın kızı Prenses Rukiye'ye yüz görümlüğü olarak hediye edilmiş. Görünen o ki bazı kadınlar çok şanslıymış. Bu arada Prenses Rukiye'nin yalısı hala Kanlıca Körfezi'ni süslemeye devam ediyor.
Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmedim, sevmedim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre yeter.
Zaman içinde oldukça küçülen koru manzarasıyla Yahya Kemal Beyatlı ve Özdemir Asaf gibi pek çok ünlü şaire ilham kaynağı olmuş. Gelin biz de Paha Biçilemez İstanbul'dan bu manzaraya ve koruya bir bakalım.
Süper. Hadi gel sen benim kucağıma gel. Beraber yürüyerek gidelim hadi gel. Bunların arasından. Bak çok tatlı. Gel beraber poz verelim. Gerçek yoğurt manda, inek ve koyun sütlerinin karışımından yapılıyor. Tıpkı Maraş dondurması gibi bıçakla kesilebilecek kadar yoğun. Deniz kıyısındaki satıcılarda pudra şekerini kendiniz ekleyebileceğiniz hazır paketlenmiş yoğurtlar satılıyor. Boğaz özel seferi yapan gemideyseniz bu meşhur yoğurdu gemiden inmeden de tatma şansınız var. Girişimci satıcılar artık gemilerde de servis yapıyorlar. Şu anda Mimar Sinan'ın eserlerinden birindeyiz. Kanlıca Camii olarak da bilinen yapı, Kanuni Sultan Süleyman ve II. Selim zamanında önemli bir devlet adamı olan Gazi İskender Paşa tarafından yaptırılmış. Paşa, Van, Erzurum, Diyarbakır ve Bağdat valiliği yapmış. 1559 ve 1560 tarihleri arasında inşa edilen külliyeden mektep, hamam ve imaret gibi bölümler yangında yok olurken Paşa'nın oğlu Ahmet ile beraber yattığı türbe ve muvakkithane günümüze ulaşmış. Cami, geçen zamanın yarattığı kaçınılmaz tahribatı önlemek için birçok kez onarım geçirmiş. 20. yüzyılda yapılan yol ve çevre düzenleme çalışmaları ise pek çok öğesinin ortadan kaldırılmasına neden olmuş. Cami geleneksel yapısıyla korunmayı hak ediyor ve büyük bir onarıma ihtiyaç duyuyor. Camlardan süzülen ışığa engel olan klima ünitelerinin kaldırılacak olması bile sevindirici bir haber.
Caminin bir minaresi var. Tek şerefeli minaresinin çokgen gövdesinden şerefeye geçişi mukarnaslar sağlıyor. Korkuluğu ise geometrik desenlerle donatılmış. İşçiliğe dikkat ettiğinizde taşın üzerinde bir dantel inceliği ve sabrı göreceksiniz. Mihrabın hemen üzerinde Allah ve Hazreti Muhammed yazan madalyonları görüyoruz. Bunun dışında dört halifenin adlarının yazılı olduğu ve Hazreti Muhammed'in torunları Hasan'la Hüseyin'in adının bulunduğu madalyonlar da var. Hemen arkamda ise Sakalı Şerif'in muhafaza edildiği bölüm var. Sakalı Şerif sadece Kadir Geceleri özel olarak açılıyor. Bir köşede sessiz, sakin ve mütevazı durduğuna bakmayın. Camiden tam 400 yıl sonra inşa edilmiş ve doğal olarak da yapıldığı dönemin gözde tarzı olan ampir üslubu yansıtıyor. Sekizgen bir plan üzerine oturtulan muvakkithanenin üzeri de bağlı bulunduğu yapılar grubunun diğer üyelerinde olduğu gibi ahşap tavan ile örtülmüş. Bugün cami personelinin kütüphanesi olarak kullanılıyor muvakkithane. Osmanlılar döneminde muvakkitlik önemli mesleklerden biriymiş. Güneşe bakarak namaz ve oruç vakitlerini tayin ederlermiş. Cami ve mescitler dini önemlerinin yanı sıra bilim ve öğrenim merkezi olma özelliği de taşırmış o zamanlar. Bu nedenle zamanı tayin etmenin yanında gökyüzü cisimlerini de inceleyen muvakkitler özellikle astronomi bilimine büyük katkılar sağlamış. Camilerin yanına yapılan muvakkithaneler küçük olurmuş ama gerekli incelemelerin yapılabilmesi için ihtiyaç duyulan tüm aletlerle donatılırmış. Müneccim adı da verilen muvakkitler adeta bir rasathane görevi gören bu yerlerdeki aletlerin bakımı ve tamirini yapabilecek bilgiye de sahiplermiş.